Blokzincir teknolojisi sayesinde pek çok sektörde olduğu gibi oyun sektöründe de gelişmeler yaşanıyor. Metaverse ile birlikte blokzincir tabanlı oyun sektöründe en yeni gelişme Play to Earn yani oyna kazan modeli. Peki tam olarak nedir bu Play to Earn modeli? Oyun sektörü teknolojinin gelişmesiyle her geçen gün daha da gelişiyor. 2021 yılı itibariyle dünya çapında 2,5 milyardan fazla insanın mobil oyun ve video oyunları oynadığı tahmin ediliyor. E-spor sektörü 450 milyondan fazla oyuncuya sahipken 3 boyutlu oyunlara olan ilgi her geçen gün artıyor. Oyun endüstrisinin tamamı 2020 yılında yaklaşık 162 milyar dolar gelir elde etti. Yakın zamana kadar tamamen tek taraflı olan oyunlar, oyun endüstrisinin gelişimiyle birlikte sosyal platformlara dönüşmeye başladı. Yeni bir oyun modeli olan Play to Earn sistemi de sanal sosyallik sağlayan bir oyun yöntemi. 2020'de tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını Play to Earn tarzı oyunlara olan ilginin artmasında büyük rol oynadı. Küresel pandeminin bir sonucu olan karantinalar insanları çevrim içi dünyanın potansiyelini daha fazla araştırmaya itti. Bu süreçte insanlar dünyanın her yerinden internete bağlı cihazlarını kullanarak aynı anda hem iş yapabileceklerini hem de eğlenebileceklerini keşfettiler. Play to Earn yani kazanmak için oyna trend olan bir iş modeli olarak benimsenmeye başladı ve DeFi oyun endüstrisinde her geçen gün popülerleşiyor. Play to Earn ve Metaverse. Play to Earn sistemindeki oyunlar Metaverse özelliği taşır. Metaverse kullanıcılara evrenin ötesinde bir dünya sunar. Metaverse'de genellikle kripto para birimleri kullanılarak sanal topraklar, avatarlar ve hatta binalar alınıp satılabilir. Oluşturulan sanal evrenlerde insanlar arkadaşlarıyla vakit geçirebilir, etkinliklere katılabilir, mal ya da hizmet satın alabilir. Yani gerçek hayatta yapılacak her şeyi sanal bir ortamda yapabilmenizi sağlar. Metaverse platformlarının çoğu blokzincir teknolojisi tarafından desteklenmektedir. Bu sanal dünyalarda bir şeyler satın alabilmek için kripto para birimlerine ya da NFT'lere ihtiyaç vardır. Mevcuttaki çoğu Play to Earn platformu kendi yerel para birimine sahiptir. Metaverse nedir? Basitçe ifade etmek gerekirse Metaverse insanların içine girebildiği sanal bir dünyadır. Tüm incelikleriyle hayata geçirilen internettir. İnsanların kulaklıklar, AR cihazları ve diğer akıllı cihazları kullanarak oynayabileceği, buluşabileceği, çalışabileceği ve istediklerini yapabileceği sonsuz ve birbirine bağlı sanal gerçeklikler dünyası olarak tanımlanabilir. Play to Earn oyunlarının amacı nedir? Açık ekonomi fikrini benimseyen Play to Earn oyun modeli, oyun ekosisteminde oyun oynayarak ve zaman geçirerek değer katan her kullanıcıyı finansal olarak ödüllendirir. Geçmişte oyunlar sadece eğlenmenin bir yolu olsa da yeni oyun modelleri sayesinde aslında bir yatırım fırsatına dönüşüyor.
Play to Earn sistemindeki ana fikir oyuncuların oyuna zaman ve çaba harcadıkları için ödüllendirilmesidir. Oyuncuların oyun içi para birimlerini kullanarak platformun mağazasından oyun içi varlık satın alabileceği The Sims ya da World of Warcraft gibi geleneksel oyunları düşünelim. Bu oyunlarda çeşitli itemler satın almak için para harcasanız da yaptığınız bu harcamanın gerçek dünyada bir değeri yoktur. Bunun sebebi ise bu tarz geleneksel oyunlarda likidite için bir altyapı olmamasından kaynaklanıyor. Play to Earn modeliyle birlikte blockchain teknolojisi bu soruna bir çözüm getirmiş durumda. Play to Earn oyunlar nasıl çalışır? Oyun ve finans karışımıyla Play to Earn oyunları GameFi kategorisine girer. Her oyun oynamak ve ilerlemek için finansal teşvikler sağlar. Gelir elde etmenin temel iki yöntemi şöyledir. Oyun içi kripto para kazanma. Günlük görevler tamamlanarak ödül olarak oyunun yerel kripto para birimi kazanılabilir. Oyun içi NFT'leri kazanmak veya takas etmek. Her NFT oyundaki bir öğeyi, karakteri veya başka bir koleksiyon parçasını temsil edebilir. Bunlar oyuncular arasında alınıp satılabilir. Üçüncü alternatif ise staking'tir. Bazı NFT oyunları kullanıcıların akıllı sözleşmelerde NFT'leri veya kripto para birimlerini kilitlemesine izin verir ve böylece ödül oluşur. Örneğin Mbox tokenlarını stake etmek kullanıcıları Momo NFT Mystery Boxes'la ödüllendirir. Her biri daha sonra ikincil piyasada satılabilecek farklı nadirlikte rastgele bir NFT içerir. Play to Earn oyunlarının nasıl çalıştığını anlamak için Axie Infinity'yi örnek alalım. Axie Infinity, Pokemon'dan ilham alınarak yaratılan bir blockchain oyunudur. 1 milyondan fazla aktif günlük kullanıcıya sahip olan oyunun en ilgi çekici yanı ise Axies adı verilen sevimli oyun içi yaratıklar. Kullanıcılar bu yaratıkları üretebilir, satın alabilir, eğitebilir ve görevleri yerine getirmek için savaşlara gönderebilir. Oyunun asıl amacı ise Smooth Love Potion adlı oyun içi token'ı kazanmaktır. Kazanılan bu SLP ile oyuncular kendi yaratıklarını üretebilir ve bu sayede daha çok kazanabilir. SLP'lerin bir diğer özelliği ise kripto para borsalarında alınıp satılabilmeleridir. Bu da aslında kullanıcıların gerçek dünyada da değeri olan bir gelir elde etmesini sağlar. Oyuncular ayrıca oyun içinde oluşturdukları itemleri NFT olarak diğer kullanıcılara da satabilirler. Blockchain teknolojisi Play to Earn oyunlarını nasıl güvence altına alır? Bir blok zincir sahiplik, meşrutiyet ve nadirliği kolayca kanıtlayan çeşitli özelliklere sahiptir. Değişmez bir veri tabanı olarak düşünebileceğimiz blok zincirler tüm verilerin bir kopyasını tutan dağıtılmış bilgisayar ağı tarafından korunur.
Bu birinin blok zincirdeki verileri değiştirmesinin, çoğaltmasının veya silmesinin neredeyse imkansız olduğu anlamına gelir. Blokzincir sayesinde oyunlar öğe çoğaltma, altın korsanlığı ve geleneksel oyunlarda yaygın olan diğer dolandırıcılık veya yolsuzluğu önleyecek şekilde geliştirilebilir. Play to earn oyunları oynamak ücretsiz mi? Bu oyunların ücretsiz olarak erişilebilir olup olmayacağı konusu bir tartışma olsa da her geliştiricinin kendi yolunu çizdiği aşikar. Video oyunları geliştirmenin pahalı olması ve arkasında yaratıcı bir ekip olması nedeniyle kar amacı güdülmesi oldukça normal. Bazı oyunlar ücretsizken bazıları oynamak için düşük bir ücret gerektirebilir. Öte yandan bu tarz oyunların yararı oyuncuların satılabilecek bir değer yaratmasıdır. Oynamaya başlamak için bir şey ödemek gerekse bile bu eşyalar potansiyel bir kar için satılabilir. Play to Earn oyunları oynamaya nasıl başlanır? Her Play to Earn oyununun yeni oyuncular için farklı gereksinimleri olacaktır. En azından kriptonuzu depolamak ve oyuna bağlamak için bir kripto cüzdanına ihtiyacınız olacaktır. Ayrıca oynamak için bir karakter takımı kurmak veya oyun içinde kullanılan eşyaları satın almak gibi bir başlangıç yatırımı yapmanız gerekebilir. Dijital bir kripto ekonomisine girmek genellikle küçük de olsa bir ücrete tabidir. Play to Earn oyun örnekleri. Play to Earn oyuncuların sadece oyunu oynayarak sabit bir kripto geliri akışı elde etmelerini sağlar. Her oyunun mekanizması farklı olabilir. Ancak ödüller genellikle bahis oynamaktan, bir oyunun para birimini toplamaktan veya takas edilebilir NFT öğeleri üretmekten gelir. Daha eski blok zincir oyunlarında kullanıcılar kar elde etmek için çoğunlukla rastgele şanslara güveniyorlardı. Play to Earn ise oyuncuların gelir elde etmek için çalışabileceği oyun içi ekonomiler ve iş modelleri yarattı. Şimdi biraz da Play to Earn modeline sahip bazı oyunlardan bahsedelim. Bloktopia. Polygon tarafından desteklenen Bloktopia, kripto topluluğu için benzeri görülmemiş bir sanal gerçeklik deneyimi sağlayacak merkezi olmayan bir metaverse'tür. Merkezi olmayan ve açık kaynaklı dünyalar içindeki sanal ve fiziksel dünyalar arasında köprü görevi görür. One to Eleven. One to Eleven oyuncuların spor bilgilerini, genel eğlenceleri ve çıkarları için kullanmalarını sağlayan bir fantezi spor mobil uygulamasıdır. Oyun, spor severlerin, bahisçilerin ve oyuncuların sevdikleri şeyleri tek bir platform üzerinde yapabilmelerini sağlamayı hedefler. Bu platformda kullanıcılar hem sosyal olarak etkileşime girebilir hem de şeffaf ve merkezi olmayan bir şekilde birbirleriyle rekabet edebilirler. Kullanıcılar platformdaki fantezi sporlar müsabakalarına ve diğer oyunlara katılarak para kazanabilirler. Nakamoto Games. Nakamoto Games'in amacı kripto cüzdanı olan herkesin platformdaki çok çeşitli Play to Earn oyunlarına erişebilmesini sağlamaktır.
Bu erişimle büyük ve sürdürülebilir gelirler elde edebilirler. Tryhards NFT tabanlı ve Polygon blok zinciri tarafından desteklenen bir nişancı oyundur. Tryhards'ta oyuncular sadece oyunu oynayarak karakterlerini ve silahlarını riske atabilir, savaşabilir, üretebilir ve geliştirebilir. Fanatics olarak bilinen bu karakterler ve silahlarının tamamı NFT tabanlıdır. Oyuncular oyun güçlerini yükseltmek için toplayabildikleri kadar çok fanatik toplamak zorundadır ve bu oynayarak kazanılan bir oyun olduğundan platformun yerel Türk lirası tokenlarını stake etmek ve oynamaya devam etmek için parasal bir teşvik olduğu anlamına gelmektedir. Gods Unchained. Oyuncuların düşmanları yenmek için nadir ve değerli kartları alıp sattığı Gods Unchained ücretsiz bir kart savaş oyunudur. Blizzard'ın son derece popüler Hearthstone Heroes of Warcraft oyununun yakın bir kopyası olan Gods Unchained sunduğu kripto avantajıyla Blizzard'ın oyunu oyuncularına kripto ve blok zincir teknolojisine tanıdık bir giriş sunar. Gods Unchained oyununun kendisi blok zincire dayalı değildir ancak kartlar Ethereum blok zinciri üzerine inşa edilmiştir. Böylece oyuncuların sahip oldukları kartlar ikincil pazarlarda takas edilebilir bir mal varlığına dönüşmüş olur. Plant vs. Undead. Plant vs. Undead, zombi saldırganlarının istila ettiği kıyamet sonrası bir dünyada geçen oynaması ücretsiz bir kule savunma oyunudur. Oyuncular istilacı bir zombi kolonisinden gelen bir saldırıya hazırlanmak için bitkileri stratejik olarak düzenlemelidir. Plant vs. Undead'in Play to Earn modeli hatırı sayılır bir tekrar değeri olan bu yönden yararlanmayı amaçlıyor. Oyuncular bu oyunu oynayabilmek için platformun pazarından PVU tokenlarıyla tohum satın alabilirler. Together with the Gods. Polygon blok zinciri üzerine kurulu olan Together with the Gods oyuncuları NFT'lerde ve kripto para birimlerinde ödüllendiren bir cosplay P2E oyunudur. Oyun 5 sınıfın güçlü aksiyon kahramanları etrafında dönmektedir. Her kahraman savaşlarda kullanılacak farklı özelliklere, becerilere ve özel yeteneklere sahiptir. Oyuncuların savaşları kazanmak için farklı stratejiler kullanırken kendi seçtikleri kahramanlardan oluşan takım oluşturmaları ve bu kahramanları güçlendirmeleri gerekir. Farmers World, ekin ekip hasat edebildiğiniz ya da sadece ahır inşa edebildiğiniz çiftçilik oyunlar son yıllarda oldukça popüler hale geldi. Farmers World oyuncularının ekinlerini yetiştirmeleri ve hasat edebilmeleri için çeşitli araçlar arasından seçim yapmalarını sağlayan bir P2E oyunudur. Çiftçiler hasat dönemini beklerken diğer çiftçilere de saldırabilirler. Çiftçiler oyundaki etkinliklere katılarak oyunun yerel token'ı olan Gold ve NFT tabanlı oyun içi öğelerin madenciliğini yapabilir veya basabilirler. Çiftçiler ayrıca çiftliklerini vahşi hayvanlardan ve canavarlardan korurlar.
Gold tokenlarla çiftliklerini geliştirmek ve mahsul yetiştirmek için kendi NFT tabanlı tarım araçlarını oluşturabilirler. My Neighbor Alice. Alice'in dünyası etrafında toplanan ve oyuncuların sanal adalar satın alıp inşaat yapabildiği My Neighbor Alice çok oyuncuyla oynanabilen bir oyundur. Oyuncular oyunun yerel para birimi Alice'le oyun içi satın almalar yapabilir ve Alice tokenlarını kripto para borsalarında fiat para birimlerine dönüştürebilir. My Neighbor Alice. Alice'in dünyası etrafında toplanan ve oyuncuların sanal adalar satın alıp inşaat yapabildiği My Neighbor Alice çok oyuncuyla oynanabilen bir oyundur. Oyuncular oyunun yerel para birimi Alice ile oyun içi satın alımlar yapabilir ve Alice tokenlarını kripto para borsalarında fiat para birimlerine dönüştürebilirler.